Hagi mi Alex mi?
Ha? <laughs> Hacex.
Hagi ya.
<laughs> Hagi tabii ki.
Hagi mi Alex mi?
Ben Alex diyorum.
Neden Alex?
Ya istatistiğe baktım Alex abi. Neye göre siz dediniz, oyunculuk olarak mı? Alex abi bence daha başarılı.
Ergün mü Hakan Ünsal mı?
Niye?
İşte sol bekte.
Kim soruyor onu? Kim sordu onu? Yazayım şöyle de. Nerede o? Sen mi sordun? Kim sorduysa turnuva ile ilgili bir gözden geçirelim durumunu.
Hagi mı Alex?
Of. 17. Yumurtalı tavuktan, tavuk mu yumurtadan gibi bir şey bu hakikaten yani. Vallahi hani ikisi de müthiş ama ben Hagi'nin biraz daha müthiş olduğunu düşünüyorum.
Hagi.
Evet yani Hagi. Aynen.
Hagi. Yani ikisinde değişik özelliği var ama Hagi daha farklı. Ben Hagi ile de oynadım karşılıklı. Ya onun yetenekleri çok daha farklı ya. Yani bir takım için her an tehlike olabilecek bir yapıdaydı. Ya, top ona daha çok yakışıyor gibi geliyor.
Vallahi ikisine karşı oynadım da. <laughs> Alex mi Hagi mi? Hiç ben Alex'ten çalım yemedim ama Hagi'den çok kötü çalımlar yedim. <laughs> O yüzden Hagi.
Her ikisi de dönemin futbolcuları ama benim için Hagi.
Hagi.
Çağdaş abi Hagi mi Alex?
Tartışmasız Hagi. %100 Çağdaş'a katılıyorum. Tartışmasız Hagi. Hagi. Hagi mı Alex mi? Ben Hagi.
Hagi.
Hagi. Neden Hagi?
Hagi daha iyi Hagi.
Hagi daha iyi Hagi.
Hagi çok iyi. Hagi mükemmel, hem teknik, sürekli, her şey var Hagi.
Hagi iyi.
Hagi, sen Hagi ne Hagi'nin Alex'i?
Sen mi Hagi mi?
Hagi.
Sen mi Alex mi?
Ben.
Akıllı ol lan.
Hagi. Dur abi veriyorum. Hagi.
Hagi tabii ki canım. Bence de Hagi. Ben yani zorlaması zorlamaması çok şey değil de ben futbol olarak Hagi. Futbolcu yani Hagi daha ön plana çıkıyor benim görüşüme göre.
Hagi. Tabii ki Hagi. Yani Hagi'nin yaptıklarını Alex'in de yapması gerekiyordu. Eğer futbolcu olarak değerlendirirsek öyle yani dünya futbolundaki yerleri. Türk futbolunda ikisi de çok başarılıydı ama Hagi'nin dünya futbolunda yaptıkları çok çok önemli ve oynadığı takımlar da daha yüksek takımlar. Barcelona, Real Madrid gibi.
Abi adamın heykelini diktiler. Daha ne yapsınlar abi ya? Bak Türkiye'de, Kadıköy'de bir onun heykeli var, bir de benim var bu onun heykeli. Başka heykel yok abi. Ya, Boğa duruyor da halen de Alex'i bilmiyor. Ya ne bileyim ben Alex'i seviyorum. Beraber oynadığım için ben Hagi kötü demiyorum ama Hagi zaten onun klası tartışmaz da. Ama yani ne bileyim Alex bence yani Türkiye'de daha başarılıydı bilmiyorum yani bence. Yaptığı işler bence daha önemliydi. Onu demek istiyorum yani. Yoksa ben Hagi kötü diyemem zaten değil mi? Öyle bir şansımız yok. Hagi klası belli öyle değil mi Ümit abi? Ben Hagi kötü demiyorum zaten. Hagi klas abi onu ayrı. Yani şimdi burada otobüste tartışıyorlar. Messi mi Maradona mı diye. Biz Maradona diyoruz. Hani niye? Farklı abi adam farklı. Hagi de o tarz olduğu için bir şey diyemezsin. Ama ben Alex beraber oynadığım için çok hoşuma gidiyordu. O açıdan diyeyim yani.
Hagi daha hareketli, daha çok isteyen, oynadığı takımlar Real Madrid, Barcelona, Romanya milli takımını özellikle bir yere getiren. Ama Alex daha lokal, yani daha Türkiye'de kaldı. Daha Türkiye'de şimdi biraz daha yabancılar için gol atmak daha zor değil yani. Bugün en bitmiş yabancı gelse bile Türkiye Ligi'nde golleri atıyor. Ama Hagi Galatasaray'a geldiği zaman belirli takımları oynadı. Yani belirli evrelerden geçti. Özellikle Romanya milli takımında oynayınca. Steaua Bükreş'te final oynaması, Real Madrid Barcelona günleri, her şeyi Hagi'yi ön plana çıkarıyor. Hagi. Hagi, Hagi. Neden Hagi mı? Yani Hagi futbolcu ya.